geldiler. Yavrum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin baba. Torun evet. nerede? Ha içeride uyuyor. Buyur baba. Ben bir turuna bakayım. Belki uyanmıştır. <laughs> Ay sen uyandın mı dedi, Senin bir tanesi. <laughs> bir tanesi. <laughs> evet. Ama ben sana <laughs> oyunca <Bilmiyorum, al> <laughs> Aynı babana benziyorsun. Eğer baban da bana benziyorsa sevdiğini pek söyleyemeyecek. Gösteremeyecek. Ama sever. Çok sever. Sen böyle bir gülsen. yalar koca dünyaya niye geldiğini anlar. Ama babalar bazen böyledir işte. Sevdiğini pek gösteremez. Çünkü öyle görmüştür. Babadır. O söylemesi de sen bile olur mu? Baban seni çok seviyor. <laughs> ben, torununla oynadık geldik. öylesine çok seven tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Sen çocuğuna onu ne kadar sevdiğini